Mı lan? Ha? Elemanlara bak elemanlara. Amına koyayım. Şu pozlamaya falan bak oğlum.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar, merhabalar,
Bir alkışlayalım.
Bir alkış.
merhabalar. Hemen efekt koy alttan. Bir şey diyeceğim, şey yapsana oğlum. Bebe.
Götün gelletem. Götün gelletem. Ha, bebe. Bebe.
Bakma. Bayrağı diktim, ekmek bıçağını çektim.
Aziz Yıldırım mı kim oğlum?
Al bakalım şu bombayı.
Ne var baba menüde, ne yapıyoruz?
Bugün
Ne var babam beni de haberi yok sanki amına koyayım. <laughs>
önümüzde
Ne yapacağız bugün ya? Ahmet'in piyasaya girişi yapmış.
kartlar var. Bu kartlarda belirli karakterler, hayvanlar, onlarca film yıldızı
Hayvan
Seni de göreceğiz nerede? <laughs> Ben de video çektiğimizde şey yapayım mı? Aynısını diyeyim mi? <laughs> Ne var bugün menüde ya?
dedi, yaparsın.
benzeri karakterlerimiz var. Bu karakterleri böyle taklit ağırlıklı, daha çok işte buna herhangi bir lafı olabilir, herhangi bir
Baba RP mi? RP
RP
lafı olabilir,
bizim işimiz.
bizim işimiz.
Bizim işimiz.
bir yaptığı bir durum olabilir, bir olay olabilir. Bunlarla alakalı istediğiniz gibi birbirinize anlatacaksınız.
Oğlum bugün düğün şeylerine bakıyorduk. Tamam mı? Düğün videolarına bakıyorduk. Öylesine izliyorduk hani. Düğün videosunda Ahmet girdi içeri. Babam dedi ki bu Tuğhan mı lan dedi. <laughs> Patladım orada amına koyayım.
Okey.
Tamam, tamam.
Başlayalım mı?
Bence başlayın.
Başlıyor muyuz? Tamam. Kim başlıyor?
Gel lan taş kağıt makas.
Ya kardeşim.
Gel.
Bak bak bir de dur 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 dur. Orada da fotoğrafını çekmiş miydim? Tuna Salah'ın poza bak bak. Ana fotoğraf yok. Amcık. Sanki bana holding sahibi bak dur. Pozu görme bak. Tuna'nın poza bakın. Ay koçum benim. Black Box CEO pozu verdi. Niye açılmıyor bu? Vay koçum benim. Black Box CEO. Pozunu yapıştırmış. Ay ya.
Şerefsiz yendi.
2-1.
Başla bakalım.
Açıyorum.
Aç.
Lan sen başlayacaksın o zaman. Ben kazandım, sen anlat. Ben seçiyorum.
Ya bu nasıl bir mantık? Evet.
Bak bu ben çok anlamıyorum mesela bundan.
Bu nasıl bir mantık? Evet.
Bu adam ama şey değil miydi? Kardeşim. Ellerini çek. Adamın amına koyarım. Rambo Okan'ın öyle bir repliği mi vardı? Öyle bir şeyi vardı herhalde. <laughs>
Gönder.
Bir şey diyeceğim. Temas edebiliyor muyuz? Edebilirsin. E yüzde geliyorum lan buraya.
Aç biraz daha.
<laughs> Bir şey diyeyim. Ne yüzle geliyorsun buraya? <laughs> Daha ne diyeyim lan? Ali Başkanım, sokağa da attılar beni.
Aziz Yıldırım kim oğlum?
Yok evet, Ali Başkanım beni sokağa mı attı?
Başkanım başkanım diyor ki.
Ya ne yüzle geliyorsun buraya? Abi daha nasıl anlatabilirim?
Jeton düşmedi.
Bayrağı diktim, ekmek bıçağını çektim.
Rambo Okan. Şimdi bak ekmek bıçağından yakaladım.
Oğlum sen daha nasıl anlatayım ne yüzle geliyorsun buraya diye Galatasaray yöneticisi.
Düşmedi o. Kardeşim ekmek bıçağını çekmen lazım.
Doğru. Evet baş sende.
Bende mi sıra?
Bak Ahmet'im bunu yapamamışsın bak burada. <clears throat> Pepe. Pepe.
Ne çıktı?
Pembecim. Şu paraları getir de bir mahallede
Götün
Neydi lan?
ezelim.
geldi etem.
Yunus mu?
Yaklaşıyorsun ha, biraz benzer.
Beter Ali.
Değil. Ya biraz kumarda paraları ezmem lazım.
Götün geldi yeter.
Alma.
<laughs>
Aleykümselam kardeş, hoş geldin.
Bir şey diyeceğim, şey yapsana oğlum.
Videonun sesi mi az? Videonun sesi iyi değil mi ya? Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Nine papa nine. Gerizekalı. <laughs> Nereden aklına geldi lan senin o? Nerede o? Hayır gitti. Ha. Nine papa nine. <laughs> Ulan ama herkes izliyordu onu ya.
Paracıkta. <laughs> Gülseniz lan komik yaptım ya.
Oğlum nasıl?
Çekiyorum. Abi. Yani bunu bilirsin diye düşünüyorum. Şu gömleğin var düşün. Önü açık.
Buna bak şey yapacağım. Ayağa kalkacaksın. O yanlış karşı hatırlamıyorum değil mi? Pata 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 pata. Double door. Cam ne ya? Kamera alta mı? Ha kamera. Kimi yaptım o zaman görmediyseniz anladınız mı? Anlamını doğru değil mi?
Yani bunu bilirsin diye düşünüyorum. Şu gömleğin var
Yanlış mı yaptım? Doğru değil mi? Doğru, tamam eyvallah.
düşün. Önü açık. M4A4 kullanırım.
Hiç yardımcı olmadın ya şu anda.
Kanka şu oturuşu kim yapıyor ya?
Say hello mello değil mi?
Gömlek önü açık.
Gömlek önü açık. Bak bakışlar şu. Şu da olabilir.
Makarası var.
Yüzünde yara var mı? Scarface?
Scarface ne? Neyse Scarface sayılsın ya.
Scarface kardeşim ya.
Bildi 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 baba bildi.
Kardeşim Tony Montana'yı da bil yani.
Ya bırak sen şimdi, ben filmi bildim. Açıyorum.
Şey diyor Ramiz dayı. <laughs> Kardeş.
Kardeş. Ebenin.
Bu karakteri nasıl yapabilirsin? Bu karakteri anlatamazsın la. Anlatabilir misiniz? Taklit ederek. Ha, ancak stüdyoda kaykay olacak. Liseli kıyafeti giyip kaykay bineceğim. Anca öyle anlatırım yani, değil mi? Kaykay. Ha, ne yaparım bak. Bak şimdi izle. Şu. Bak iki parmak iyi izle bak kardeş. İyi izle, iyi izle bak. İki parmak. Şimdi bak tahmin edeceksiniz. Bu ne? Bu ne? Anladın? El, parmak kaykayı. Parmak kaykayı tamam. Dedim cepte. Kaykay cepte dedim. Ondan sonra cebimdekini ayağımın altına koydum. Anlatılmaz yani, imkanı yok. İmkanı yok. Bu anlatılmazmış ya.
Bunu anlatamam.
Ne çıktı lan? Dene lan. Hiçbir anlatamazsın.
Yok kanka, bunu RP'si nasıl yapayım ki?
Bunu anlatamaz. Bunu harbi anlatamaz.
Bakayım.
Oyunu bir kere oynadım oynamadım. Jim Hopkins.
Oğlum panik atsana bir. <laughs>
Pas geçtiğim için bir daha mı açıyorum, sen mi devam ediyorsun?
Pas
Gerçi harbi lan sessiz sinema oynamıyoruz ki. Ben niye sessiz sinema gibi davrandım?
geçtim, ben açıyorum.
Aç lan.
Dur lan ben anlatayım mı birini? Bekle ben anlatayım mı? Ben bir göreyim önce.
Aç hadi.
Anlatmıyorum.
Kardeş.
<laughs> Recep İvedik.
Hayır.
Amcık Recep İvedik diyor. <laughs>
La gayra.
La gayra. Ha, gayra. Gayra.
Igor.
Buradan Mert'e selam olsun. Hadi bakalım.
Aleykümselam kardeş.
Bunlar arka arkaya mı koydun?
Oğlum hiç insan karıştırır.
Lanet olsun adamın kalçaya bak.
Kayra çocuk.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Burada da
Ben bu arada Igor'un sesini yapamam artık ya. Unuttum oğlum. Bak Onur'u yapabiliyorum. Onur'u şundan dolayı yapabiliyorum. Onur çünkü benim arkadaşım aslında yani. Onur Alp. Selamun aleyküm kanka, ne yapıyorsun falan. Kankim falan. Onur'u yapabiliyorum. Igor'u ama yapamam. Igor yani gerçek hayatta öyle biri yok. Igor nasıl konuşuyor? Yaşar! Yaşar! Hatırlamıyorum hiç oğlum. Benim bayağı zaten sesim hep değişiyor ki her oynadığımda.
o gelirse eğer.
Nasıl yok?
Ya harbiden koparım yani.
Saruhan mı?
O kadar çok film var ki şu an neyini yapacağımı şaşırdım.
Ama ipucu verdi oyuncu şu an mesela.
Tabii tabii canım, ipucunu vereceğim o kadar. Benden bu çıkmaz ya. Ve bunu ben sana göstermeyeceğim çünkü rezil olmak istemiyorum.
Ama ben göstereceğim onu abi.
Kim lan?
O nasıl olacak?
Yapmayalım öyle şeyler Recep.
Kim lan?
Yok.
Ver ben bakayım, ben yapayım. Kim?
<laughs> Allah Allah.
Kim bu abi ben bilmiyorum ha bu arada.
Sen kimsin?
Acaba kim?
Kim?
Bunu yok, utanç duyarak söylüyorum, Robert De Niro.
Johnny Depp mi? Allah senin be. Şunu da mı yapamadın?
Onu yapacağım, bir sürü yere çekeceğim, daha çok rezil olacağım.
Robert De Niro.
You talking to me?
Gerek var mı?
Are you talking to me? Taxi Driver klasik şey ya.
Batman'i yapar la. Batman kolay oğlum.
Niye?
Şimdi koyu... Hayır dur ben.
Ha, anlatacağından eminsin yani.
<laughs>
Var mı?
Daha baba.
I am the night.
<laughs> O zaman Batman.
Batman!
<laughs> Bu ne kardeşim? Buna hep basit bilindik şeyler geliyor ya.
Ulan seninki daha bilindik. <laughs>
Allah.
Ah lan ah.
Bak geldi. Bundan sonra o çocuğa kimse karışmayacak lan.
Allah Allah.
Benim için önemli lan.
Galiba
Ezel'deki Tefo.
Burak benim karım.
<laughs> Kuzey Tekinoğlu. Kardeşim bir şey yapmasan da anlardık.
Yapıştır gelsin.
Ya. <laughs> Bence bak burada ne yapmak lazım biliyor musun? Bir konsept seçip o konsept üzerinde ilerlemek lazım. Hep böyle mesela atıyorum bir oyun bir karakter değil de atıyorum. Mesela bugün film karakterleri deyip film karakterlerinden bir seri yapmak lazım. Ya da işte bugün oyun karakterleri, oyunların en iyi karakterlerinin taklidini yapacağız gibi gibi. Bu öyle daha güzel olabilir bence.
Kardeş.
Tuncel Kurtiz. Dayı baba kim olacak?
Dayı baba, Ramiz dayı.
Bir şey diyeceğim. Bunun önceden geyiğini yapmıştık bu arada.
Kardeş. Portakalı su. Çek bakalım.
Bak çok kolay geldi arka arkaya.
Selam aleykümselam.
Bana girecek.
Evet abi.
Şaka mı oğlum? Ayarladınız mı?
<laughs> Gerizekalı.
Ha gerizekalı. Şimdi sen bu videodan sonra nana yemedin mi?
<laughs>
Hayır.
Geri zekalı.
Bir şey diyeceğim, o değildir.
Bir gün Uhud'dayım.
Allah hepinizin belasını versin ya. Abi öyle bir şey yok.
Buradan sevgiler, saygılar.
Umut iyi oldu ya. O detayı iyi oldu.
Bir şey diyeceğim, ben kendini çekti zannettim.
Hadi canım.
Burayı katla. Burayı katla.
Ya burayı birebir koyuyorsun.
Burayı katla, telif atarım.
Nasıl yapacaksın beni amına koyayım? Ya kesin dalga geçecek benimle. Ya gerizekalı. Aa ben bunu gördüm. Tamam şimdi hatırladım. Çay içerken göstermişsiniz. <laughs> Şimdi hatırladım.
Kimi yapıyorum?
<laughs> Ya şak.
Kime yapıyorsun?
Ama harbi ya. Benim gözler niye öyle arkadaşlar? Fıldır fıldır dönüyor amına koyayım benim gözlerim ya. Vallahi fıldır fıldır dönüyor oğlum.
Oynayak ya.
Mert? Oğlum biraz Mert diyorsan burada Mert diyorsan şunu demen lazım.
Mert'in, oğlum Mert'in var ya şu, oğlum Mert'in bütün şu göz hareketleri var. Oğlum şöyle de yapıyor ya korkunca şöyle.
Tam tersi kısıyor oğlum böyle.
Gözü de kızıyor.
Şunu yapsan direkt anlardım bu
Gözü de şöyle kısıyor.
Hayır oğlum açıyor bazı.
arada.
Çek.
Anlaşıldı, bizden geliyor bunlar.
Harbi oğlum bunları bir karıştırak ya. Çok karıştı.
Bunun repliği bu arada gelmedi aklıma. Sen çıkartır mısın bilmiyorum da. Boromir.
Aa oğlum desene. İki tane yüzüğün gücüne verdim.
Dedi ya.
Aa ok girdi. Aa oradan da ok girdi.
Bunu çıkartamam.
Joker yapılır ha.
Bakma.
Evet.
Ya Allah senin belanı versin.
Kim bu? <laughs>
Nasıl GG ya, ne oldu?
Ya izlemedin mi?
Yok. Joker.
Joker.
Ya kardeşim Joker Allah ölüyordum.
Ne bileyim oğlum. Başta oğlum bak.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Allah çarpar böyle. Vereceğim baba smiley'i.
Oğlum Joker'de var ya, banyoda dans ediyor kendiyle böyle.
Okey.
Ya diyelim ki sucuk yapmaya programlanmış. Bak direkt. Direkt.
Nereden gireyim? Havalandırmayı dene.
Neydi lan o? Neydi o? Biraz daha gir.
Biraz daha gireyim. Oğlum ayda yılda bir çıkıyorduk işte zamanında.
Oo, Bob Marley Faruk.
<laughs>
Herkes A mı diyor? O zaman ben B diyorum.
Kordise. <laughs>
Buradan ekibe selam.
Direkt mesela niye A dedi herkes, ben B diyorum o zaman diye. Neden birden anlaşıldı mesela? Direkt Kordi laps diye anladın.
Kordi. Kordi. Yani bunu bizimkilerden izleyen olursa zaten herkes aynı tepkiyi verir.
Ya genel olarak aramızda mimi var yani böyle. Anlarlar direkt. Haluk ben kılıbık mılıbık değilim abi.
O like selamı.
Like selami.
<laughs> Abicim aha yapsa.
Muhalefet adam ya, muhalefet çocuk.
Şimdi yapamadım.
Oğlum seni sikerim ha. Adamın amına koyarım ha. Masaka Reis içecek çıkarıyormuş. Ice Tea.
Bir şey diyeceğim, çok deli şeyler geldi aklıma.
Yani biz Almanya'dayız, anlatabiliyor.
Abi saygılar.
<laughs> Saygılar abi.
Adını unuttum. Çıkmıyor bak, korkudan ağzımdan çıkmıyor.
Şaka.
Benim senden zor.
Ha?
Benim senden zor oğlum var.
Biliyorum, tanıyorum, adını unuttum diyorum korkudan.
Diablo değil diğeri.
Şeytan.
Nasıl? En azından anlat.
Çok basit bu.
Boy.
Boy.
World Kratos. Evet, güzel. Ben alttan çekeceğim.
God of War nasıldı Johnny?
Yo bir dakika.
God of War nasıldı? Keşke unutup baştan başlasak ha.
Kaderle oynama kardeşim. Delikanlıysan çek üstten.
Ya abi çıkan şeye bak ya.
Biliyordum.
Sana bir bulalım. Sana bir bulalım.
King Kong. Goril.
Heh yani beni burada kükretme.
Ha, düz hayvan mıydı?
Bildiğin goril geldi yani.
Ha okey okey. Aa dur lan, bunun repliği neydi?
Repli yok ki amına Ziggs'in, var mı lan?
Yani repliğinden emin değilim ama bir taklit edeceğim. Sen buradan çıkartırsın muhtemelen.
Biraz aynen oyna biraz.
Al bakalım şu bombayı.
Cino'daki havadaki 3 boyutlu CG.
Başka bir
Var mı? Allah Allah. Ben Ziggs bayağıdır oynamıyorum mu? Hatırlamıyorum hiç lan. Ziggs Sound X.
Bombs away! Fuse is burning, fuse is burning. Take cover! <laughs> Fire in the hole. Explosion first, questions later.
Baya varmış oğlum.
Şeyden replik vereyim. Hasar yok.
Yasuo.
Anladın ne olduğunu. Şimdi ilk geldiğimi düşün.
Ben LoL'ü İngilizce dil paketiyle oynuyorum.
Ya <laughs>
<laughs> Bir yap bakayım. Şey mi? Teemo mu?
değil ama o da kadar boyu var.
Veigar.
Yaklaştın. Bomba diyorum bak ama.
Ziggs. Lan oğlum desene.
Bunu bilir ya.
Kibritin var mı?
<laughs>
Çakmağın var mı?
Yapıştır. Bir şey diyeceğim. Harbiden Ziggs'in bu arada hiç repliğini bilmiyorum.
Holmess kesin klasik espri yapacak. Ya ben biliyorum, bu çocuğu tanıyorum. Bu çocuğu tanıyorum. <laughs>
Yalan söyleme. Yalan söyleme. Ben hayatımda o kadar küçük yılan görmedim kardeşim.
Gerizekalı bamyaydı. <laughs>
<laughs> Yanlış fotoğrafmış.
Ejderhaydı. Evet.
Çok eski izlediğim için aklımda hiçbir repli yok bu
Dövüş kuralının birinci neydi lan? Dövüş kulübünün birinci kuralı.
arada. Ne yapabilirim? Okey.
Tipinden yola çık.
Yok.
Başka bir karakterin mesela yapıp da olabilir.
Dövüş grubunun birinci kuralı.
Ebenin avradı şey. Brad Pitt.
Karakterin adı. Zor bu arada hatırlamak.
Karakterin adını unuttum. Dur dur dur.
Çok eski ben de çünkü Turdan.
Hayır hayır. Karakterin adını unuttum.
Alo, Ersin Tekstil mi?
Ya!
Tyler Durden ceketi var mı? Tyler Durden'ı nasıl tanımazsın?
Benim evde var bu arada. Ama siyah.
Oğlum şey yapsana. Sabun satıyor. Bu kadar mıyız?
Evet.
Evet, kim kazandı?
Tabii.
Saydınız mı? Saymadınız.
Muhtemelen Burak kazanmıştır. Ben 3-4
Muhtemelen.
Holmess kazandı ya.
tane pasım var.
Senin iki tane pasın var. Zaten ben bilmiyorum dedi.
Kardeşim
Şimdi birden bilgisayar <laughs> toplamaya başlıyorlar değil mi? Evet, bugün özel. <laughs>
Robert De Niro'ya nasıl anladın? Ya şu
Var.
Bak bazen çok bilmek iyi değil.
yakışıklılığa bir bak ya.
O saat bak.
Şey de mi yapamadın ya?
Yani şöyle bir ağzı burnu yamultacağım, oradan Al Pacino'ya falan gideceksin.
You talking to me? Oğlum İtalya'ya girdim mi zaten iki tane üç tane oyuncu var. Stallone, Al Pacino, Robert De Niro.
İşte bazı şeyleri çok bilince hangisini vereceğini anlayamıyorsun.
Bir de Al Pacino'yu da
Yalnız arka plana şöyle bir iki de çiçek miçek ekledim mi çok güzel durur ha, değil mi?
verdik. Ondan sonra çıktı bir de.
Ben de bu arada direkt Taxi Driver'daki en klas sahnesi yani. O silah çekiyor. Şu bir de. Şuraya ben
Yok abi, niye oğlum, gayet güzel durur amına koyayım. Abone olmamış mıyız biz gaming gene kardeşim?
Şöyle elinize sağlık kardeş. Daha bu serilerin devamı gelir.
Korkutalım.
Daha devamı gelir mis. Şöyle attım. Sen niye iç mimarlık okumadın abi kardeş? Yeteneklerim kısa. Benim beğenilerim müzikler. Seni bekliyoruz, içerik hazır. Ahmet'im inşallah hallederiz. O açtım senin dediğin şey neydi o tortilla? <laughs> Onu yapmayak oğlum, daha güzel bir şey yapak ya. O güzel de. Neydi o, tortilla challenge mıydı?